Merhaba arkadaşlar, ben Havva Bolat, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şöyle patatesli, yumurtalı çok güzel bir kahvaltı tarifi vereceğim. Tarifim için bir adet patates kullanacağım. Patatesimi soymuştum. Bu şekilde halka halka kesiyorum. Halka halka ve ince olacak şekilde doğruyoruz patatesimizi. Patateslerimi halka halka doğradım. Bakın şöyle inceliklerini de size göstereyim. Patateslerimizi şöyle kenara çekelim. Şöyle tavamıza bir yemek kaşığı kadar tereyağım var. Bunu iyice tavamıza yayıyorum. Her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Tavamızı da yağladık. Şimdi patateslerimi diziyorum. Patateslerimizi bu şekilde diziyoruz. Hiç e, aklınız kalmasın pişer mi acaba bu şekilde patatesler diye. Üzerine pişerken kapak kapatacağız. Gayet de güzel pişecek. Zaten videonun sonunda da sizlere göstereceğim yumuşaklığını. Tavamın her yerini kapatacak şekilde patatesleri diziyoruz. Patateslerimizi dizdikten sonra ocağa alıyorum. Kapağını kapatıp altı kızarana kadar pişmeye bırakıyoruz. Patateslerimizin altı kızardı. Şimdi bir tabak yardımıyla, şöyle düz bir tabak yardımıyla patateslerimi ters çevireceğim. Patateslerinizi çevirip tavaya tekrardan eklediğinizde bu şekilde dağılacaktır. Çünkü patatesi tutacak, birbirine yapıştıracak herhangi bir şey kullanmadık. Bu şekilde siz de benim gibi tekrardan şöyle patatesler tavanın her yerine eşit gelecek şekilde yayın. Patateslerimizin bir iki dakikada bu yüzünü pişirip üzerine yumurta dökeceğiz. Şimdi üzerine dökeceğimiz yumurtalı karışımı hazırlayalım. iki adet yumurta, İçerisine şu kadar bir maydanoz ekledim ben. Dilerseniz dereotu ya da yeşil soğan da ekleyebilirsiniz. Tuz ve baharatlarını da ekleyeceğim. Bunların miktarlarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Tuzumu ekledim, karabiberimi ekledim. Pul biber ilavesi yaptım. Ve bir miktar da kekik ilavesi yapıyorum. Şimdi bunları iyice çırpıyorum. İyice çırptıktan sonra tavadaki patateslerimizin üzerine ekleyeceğiz. Şimdi patateslerimizin üzerine yumurtamızı ekliyoruz. Ben yumurtalarımı üzerine patateslerimin üzerine dökerken video tam o sırada kapanmış. Ama yumurtalarımızı üzerine döküyoruz. Her yere eşit gelecek şekilde yayıyoruz ve kapağını yumurtalar pişene kadar kapatıyoruz. Sadece yumurtalar pişene kadar tavamız ocakta kalıyor ve ondan sonra servis tabağına alıp sıcak sıcak servis edip yiyebilirsiniz. Şu şekilde servis tabağıma da alayım. Gerçekten çok lezzetli. İçerisinde kattığımız baharatlar da ekstra bir tat veriyor. Bakın patateslerim de gayet güzel pişti. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet, şifa olsun. Bu tarz videolarımın devamı için lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda ve tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.